Sosyal Bilgiler Gezegeni'nden herkese merhaba. Arkadaşlar bugün Milli Eğitim Bakanlığı yayınlamış olduğu Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük Şubat ayı örnek sorularının çözümünü yapacağız. Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük ile ilgili olarak. Bir sonraki videomuzda da Mart ayının yeni yayınlandı biliyorsunuz. Soruların çözümünü yapacağız. Hazırsanız hemen başlıyorum. Aşağıdakilerden hangisi bu fikir akımlarının ortak amaçları arasında gösterilemez demiş arkadaşlar. Olumsuz bir soru köküyle soru gelmiş. Osmanlıcılık fikrini anlatmış. Osmanlı Devleti'nde yaşayan halkın tamamı dil, din, etnik yapısı dikkate alınmadan aynı haklara sahip olacaktı. Böylece toplumda eşitlik sağlanacak ve farklı milletlerden oluşan devlet dağılmaktan kurtulacaktı. Batıcılık fikrini anlatmış. Osmanlı Devleti hukuk ve yönetim alanıyla toplumsal alanda Avrupa devletleri gibi modern bir devlet olursa ülkede yaşayan gayrimüslimler ayrılık fikrinden vazgeçecekler ve böylece devletin dağılması önlenmiş olacaktı. Hangisi bu fikir akımlarının ortak amaçları arasında gösterilemez demiş bakın arkadaşlar. A şıkkı toplumda demokrasi bilincini yerleştirmek. B şıkkı devletin varlığını devam ettirmek. C şıkkı birlik ve beraberliği sağlamak. D şıkkı milliyetçi isyanları önlemek. Baktığımız zaman arkadaşlar milliyetçi isyanları önlemek ikisinin de ortak amacıdır aslında. Osmanlıcılık fikrinde halkın tamamına eşit davranılacağı, aynı haklara sahip olacağından bahsetmiş. Niye bunu yapıyor arkadaşlar? Çünkü Osmanlı Devleti farklı milletlerden oluşuyor. Devleti bu şekilde dağılmaktan kurtarmaya çalışıyor devlet Osmanlıcılık fikriyle. Gene aynı şekilde arkadaşlar bakın şu kısımda da şöyle demiş. Bir devlet olursa Avrupa devletleri gibi modern bir devlet olursa Osmanlı Devleti ülkede yaşayan gayrimüslimler ayrılık fikrinden vazgeçecekler. Yani burada ikisinde de milliyetçi isyanları önlemek var. Gene birlik ve beraberliği sağlamak da var arkadaşlar. Devletin zaten bu iki fikir akımları niye ortaya çıkmıştı? Devleti dağılmaktan kurtarmaktı. O da var. Ama toplumda demokrasi bilincini yerleştirmek arkadaşlar Batıcılık fikrinde var ama Osmanlıcılık fikrinde arkadaşlar direkt böyle bir bilgiye ulaşamıyoruz. O yüzden de arkadaşlar doğru cevabımız ne olacak? Burada birinci soruda A şıkkı olacak. İkinci soru Fransız İhtilali ile ilgili. Fransız İhtilali ile birlikte hürriyet, eşitlik, adalet ve milliyetçilik gibi fikirler yayılmıştır. Ortaya çıkan bu kavramlar dünya genelinde etki göstererek evrensel bir nitelik kazanmıştır. Özellikle milliyetçilik fikri çok uluslu imparatorlukları olumsuz etkilemiştir. Bu süreçte Fransızlar milliyetçilik fikrini her millete bir devlet sloganıyla dış politikada bir araç olarak kullanmış ve bunun da etkisiyle imparatorluklar parçalanma sürecine girmiştir. Buna göre yargılarından hangileri çıkarılabilir?
Bir ulus devlet anlayışı ortaya çıkmıştır. Bakın milliyetçilik demek arkadaşlar, milli devletler demek nedir? Aslında ulus devlet anlayışı demektir. Yani her ulus, her millet kendi devletini kursun. Yeni mesela Türkiye diyoruz bakın, Türklerin çoğunlukta olduğu Türkiye Cumhuriyeti, yani Türkiye. İşte Suudi Arabistan, Arap Yarımadası'nda biliyorsunuz. Arabistan, işte Sırbistan, Yunanistan, Bulgaristan, yani bir sürü ulus devlet ortaya çıkmış bakın. Her ulus kendi devletini ortaya çıkartmış. Buna ne yapabiliriz arkadaşlar? Ulaşabiliriz. Peki başka neye ulaşabiliriz? Devletler arasında ittifaklar kurulmuştur. Burada ittifakla ilgili, yani devletler arası antlaşmalar yapılarak birlikte hareket edilecek, bununla ilgili bir bilgi yok arkadaşlar. 2'ye ulaşamıyoruz. Fransa milliyetçilik akımını yaymaya çalışmıştır. Bakın şöyle bir bilgi var burada. Bu süreçte Fransızlar milliyetçilik fikrini her millete bir devlet sloganıyla dış politikada bir araç olarak kullanmıştır. Yani yaymaya çalışmışlar bu fikri. Bunun etkisiyle de imparatorluklar ne yapmışlar arkadaşlar? Parçalanma sürecine girmiştir. İşte Osmanlı İmparatorluğu, Avusturya Macaristan İmparatorluğu, bu sürecin sonunda bu imparatorluklar ne olacak arkadaşlar? Dağılacaklar. Doğru cevabımız da ne olmuş oluyor? 3'te olacak. 1 ve 3, yani B şıkkı olmuş oluyor. Üçüncü soruya geldik arkadaşlar. Üçüncü soruda bir infografik verilmiş. Milli mücadeledeki tarihi kararlardan bahsetmiş arkadaşlar. Peki nedir bunlar? Havza Genelgesi 28 Mayıs 1919. Anadolu'daki işgaller protesto edilmelidir. Amasya Genelgesi 22 Haziran 1919. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Erzurum Kongresi 23 Temmuz 7 Ağustos 1919. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. Sivas Kongresi 4-11 Eylül 1919. Kuvayi Milli'yi tek kuvvet tanımak ve milli iradeyi hakim kılmak esastır. Misak-ı Milli 28 Ocak 1920. Siyasi, adli ve mali gelişmemize engel olacak sınırlamalar kaldırılacaktır. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu 20 Ocak 1921. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Hangisine ulaşılamaz demiş arkadaşlar. Ulaşılamazı sormuş. Tam bağımsızlık ve toprak bütünlüğünü amaçlayan kararlar alınmıştır. Toprak bütünlüğüyle ilgili arkadaşlar şunu söyleyebiliriz ya da tam bağımsızlıkla ilgili. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz, bölünemez. Gene arkadaşlar dikkat ediyorsanız Kuvayi Milli'yi tek kuvvet tanımak, işte siyasi, adli, mali gelişmemize engel olacak sınırlamalar kaldırılacak. Bakın bağımsızlıkla ilgili maddeler arkadaşlar. Yani burada bu maddelerden yola çıkarak bunun olduğunu söyleyebiliriz. Mücadelede halkın iradesine katılım ve katılımına önem verilmiştir. Dikkat ediyorsak arkadaşlar, milletin Amasya Genelgesi'nde milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır.
Gene bakın Sivas Kongresi'nde alınan bir karar, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Yani bunların hepsi neyle ilgili arkadaşlar? Halkın iradesi, halkın gücünü, halkın katılımıyla bu işin başarılacağı anlatılmış. Bu da vardır arkadaşlar. Ve son olarak da Teşkilat-ı Esasiye Kanunu, yani 1921 Anayasası'na göre de egemenlik kayıtsız şartsız milletindir demiş. Bakın yönetme yetkisi, halkın iradesi burada hepsinde ön plana çıkıyor. İşgalci kuvvetlere karşı uzlaşmacı bir tavır sergilenmiştir. Uzlaşmacı bir tavır sergilendiğini buradan ne yapamayız arkadaşlar? Çıkartamayız. Yeni bir Türk Devleti'nin temelleri atılmıştır. Baktığımız zaman arkadaşlar bu bilgiye de aslında az çok buradan ulaşabiliyoruz. Yeni bir yönetim anlayışı, milletin iradesinin hakim olacağı bir sistemden bahsediyor. Ama işgalcilerle uzlaşmaya gidilse çocuklar, arkadaşlar, vatanımız bağımsız bir devlet olarak işte Türkiye Cumhuriyeti ortaya çıkmazdı diyoruz. Dördüncü soruya geldik. Dördüncü soruda Nutuk'la ilgili bir soru var çocuklar. Nutuk'ta Havza Genelgesi ile ilgili şu bilgilere yer verilmiştir. Bu bilgilerden aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz arkadaşlar? Ulaşılamazı sormuş bize. Bilgiyi bir okuyalım. Nutuk'ta ne yazmış Havza Genelgesi ile ilgili? İzmir'in ve ne yazık ki Manisa ve Aydın'ın işgali gelecekteki tehlikeyi daha açık hissettirmiştir. Ülke bütünlüğümüzün korunması için ulusal coşkunun daha canlı olarak gösterilmesi ve devam ettirilmesi gerekmektedir. Yaşayışımızda ve ulusal bağımsızlığımızda gedikler açan, işgal ve kendi topraklarına katma gibi olaylar bütün ulusa kan ağlatmaktadır. Üzüntüler ve acılar dindirilemiyor, sindirilemez ve katlanılamaz olan bu durumun derhal giderilmesinin bütün uygar uluslarla büyük devletlerin adalet ve etkisinden sabırsızlıkla beklendiğini göstermek amacıyla önümüzdeki hafta içinde büyük ve heyecanlı mitingler yapılarak ulusal gösterilerde bulunulması, düzenlenen ulusal gösterilerde terbiye ve ağırbaşlılığın titizlikle korunması ve Hristiyan halka karşı saldırı, gösteri ve düşmanlık gibi tavırlar alınmaması zorunludur. Hangisine ulaşılamaz demiş arkadaşlar. İşgallerin artacağına dair endişe duyulmaktadır. Bakın İzmir, Aydın, Manisa'daki işgali, bunların işgal edilmesi gelecekteki tehlikeyi daha açık hissettirmişti. Yani gelecekte bunun bir endişe verici bir durumun ortaya çıkacağından burada ne yapıyor arkadaşlar? Bahsediyor aslında. Yeni bir devletin kurulması gerektiği ifade edilmiştir. Burada direkt yeni bir devletin kurulması ile ilgili bir bilgi yok ama diğerlerine bir bakalım arkadaşlar. Vatanın bağımsızlığının tehlikede olduğu belirtilmiş. Zaten paragrafın bütününde böyle bir bilgiden bahsediyor bakın. Düzenlenecek mitinglerde milli bilinç uyandırılmak istenmiştir. Kesinlikle vardır arkadaşlar. Ulusal gösterilerin bulunması ve aynı zamanda şu bilgiyi de unutmayalım arkadaşlar. Gösteriler yapılırken de Hristiyan halka kötü davranılmaması. Buradaki amaç da şudur çocuklar. Yani yabancıların, işgalci devletlerin eline koz vermemek. Doğru cevabımız burada ne olacak arkadaşlar? Yeni bir devletin kurulması gerektiği fikri Havza Genelgesi'nde burada belirtilmiş.
Evet arkadaşlar, 5. sorumuza geldik. 5. soruda Antep Güney cephesi ile ilgili bir sorumuz var. Antep'te sayıca fazla olan Fransız askeri kuvvetleri karşısında sonuna kadar kahramanca direnen Şahin Bey. Öncelikli olarak Antep'te kim varmış arkadaşlar? Şahin Bey şehit düşüyor. Bu olay üzerine Mustafa Kemal Kılıç Ali Bey'i Antep savunması için görevlendirmiş. Şehri kuşatan ve halkı aylarca aç ve susuz bırakan Fransızlara karşı Antepliler 11 ay boyunca kahramanca direndi. Fransızlar Antep'e ancak 9 Şubat 1921 tarihinde girebildi. Fransızlar Batı cephesinde Sakarya Savaşı'nın kazanılmasıyla savaşa son verip barış masasına oturmaya karar verdiler. Batı cephesinde Sakarya Savaşı'nın kazanılmasıyla savaşa son verip barış masasına oturmaya karar verdiler. Güney cephesindeki savaş Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti'nin Fransa ile imzaladığı 20 Ekim 1921 tarihli Ankara Antlaşması ile sona erdi. Fransa işgal ettiği topraklardan çekildi ve Güney cephesi kapandı. Buna göre hangilerine ulaşılabilir? TBMM Güney cephesinde siyasi başarı elde etmiştir. Doğru mudur arkadaşlar? Sonuçta Ankara Antlaşması yapılmış ve Fransa işgal ettiği topraklardan çekilmişse ne vardır arkadaşlar? Bir başarı vardır. Mustafa Kemal Güney cephesindeki direnişi teşkilatlandırmıştır. Bunu da söyleyebilir miyiz arkadaşlar? Söyleyebiliriz. Nereden? Bakın önce Şahin Bey var o bölgede. O şehit düştükten sonra Mustafa Kemal Kılıç Ali Bey'i Antep savunması için görevlendirdi diyor arkadaşlar. Yani o bölgeyi ne yapmıştır aslında? Yönlendirmiştir, teşkilatlandırmıştır. Batı cephesinde kazanılan zafer Fransa'yı politika değişikliğine zorlamıştır. Şurada da şöyle bir bilgi var çocuklar. Batı cephesinde Sakarya Savaşı'nın kazanılması ile savaşa son verip barış masasına oturmaya karar verdi. Yani aslında bizim Yunanlarla yaptığımız savaş, Batı cephesinde Sakarya Savaşı sonucu itibariyle Güney cephesinin kapanmasına da ne yapıyor arkadaşlar? Etki ediyor. Yani D şıkkı burada da doğru cevabımız oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çalışmamızı bitirdik. İnşallah Mart ayının sorularını da bir sonraki videoda çözeceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hazırlık sürecine yazılarımız da başlayacak bakın yakın tarihte. Yazılı hazırlık sürecimiz de başlıyor. İnşallah yazılarımızı da paylaşacağız buradan. Kanalımızı takipte kalın. Siz de kazanın diyorum arkadaşlar. İyi çalışmalar, kolay gelsin.